Wild Rift'e hoş geldin. Minyonlar harekete geçti.
Ha. Bazı şeyler. Ha. Belki de
İlk kan döküldü.
Ha.
Bir rakibi katlettin.
Hedefi bul.
Takımından biri katledildi.
Çabuk saldır.
Rakip katledildi.
Belki de Shurima. Ha. Belki de Shurima'nın yıkılmasında bir hikmet vardır.
Kaçamazsın. Hazırla.
Ha.
Rakip katledildi.
Belki de Shurima'nın yıkılmasında bir hikmet vardır.
Rakip katledildi.
Dal.
Bir
Ha.
Hedefi bul.
rakibi katlettin.
Belki de Shurima'nın yıkılmasında hayat bir döngünün parçası. Belki de Shurima'nın yıkılmasında bir hikmet vardır.
Açıl. Mühürle.
Rakip katledildi.
Hedef.
Seriye bağladı.
Ha.
Takımından biri katledildi.
Nazar değmesin.
Takımından biri katledildi.
Saldır. Hedefi bul.
Rakip ikiledi. Takımından biri katledildi. Aman vermiyor.
Ha.
Seriye bağladın.
Belki de Shurima'nın yıkılmasında bir hikmet vardır. Ha.
Iskaladın mı?
Yıkıl.
Buraya kadar.
Mühürle.
Ha.
Yüklen.
Çabuk saldır.
Ha.
Rakip katledildi.
Yıkıl.
Iskaladım.
Rakip katledildi. Durdurulamıyor. Rakip katledildi.
Kaçamazsın.
İkide iki.
Dal.
Rakip katledildi. Katliam.
Domino taşları gibi.
Bak gidiyor.
İlk kule yerle bir oldu.
Çabuk saldır.
Çürü. Ha.
Rakip katledildi.
Saldır.
Ha.
Dal.
Ha.
Yüklen.
Buna bayılacaksın.
Belki de Shurima'nın yıkılmasında bir hikmet vardır.
Aman kafalar.
Ha.
Hedefi bul.
Seriye bağladı. Buraya kadar.
Çabuk saldır.
Ha.
Hazır.
Ha.
Ezip geçiyor.
Belki de Shurima'nın, belki de Shurima'nın yıkılmasında
Seriye bağladı.
Ders almıyorlar.
Çürü.
Anda.
Kendini aştı. Buraya kadar.
Hedefi bul.
Yıkıl.
Rakip ikiledi.
Domino taşları gibi.
Takımından biri katledildi. Aman vermiyor. Rakip katledildi.
Ha.
Ha! Şöyle bile.
Çürü.
Yani pusu vakti. Bak gidiyor.
Ha. Yıkıl.
Rakip katledildi. Buraya kadar.
Iskaladın mı?
Rakip katledildi. İkide iki. Seriye bağladı.
Çabuk.
Ha.
Bir rakibi katlettin. Rakip katledildi. Katliam.
Bekler.
Son nefesini verdin. Rakip katledildi. Buraya kadar.
Çürü.
Hazırla.
Seriye bağladı.
Dal.
Rakip ikiledi. Rakip katledildi. Buraya kadar.
Yıkıl.
Son nefesini verdin. Seriye bağladı. Buraya kadar.
Kendimi bile gafil avlıyorum.
Çabuk saldır.
Çürü.
Rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Yıkıl.
Rakip katledildi.
Rakip ikiledi. Rakip seriye bağladı. İkide iki.
Çürü.
Buraya kadar.
Ha. Ho.
Domino taşları.
Ha.
Rakip katledildi.
Çürü.
Seriye bağladı.
Ha.
Takımından biri katledildi. Rakip katledildi.
Yıkıl.
Hedefi bul.
Ha. Ha.
Hedefi bul.
Pusu vakti. Yani pusu vakti. Buna bayılacaksın.
Ha.
Çabuk saldır.
Çürü.
Ha!
Rakip katledildi.
Ha.
Aman kafalar. Al, bumerang.
Çabuk saldır.
Rakip katledildi. İkide iki. Seriye bağladı.
Oh, herkesin içi rahatladı. Sen hariç.
Ha.
Hedefi bul.
Çürü.
Aman vermiyor. İkide iki. Durdurulamıyor. Katledildi. Katliam. Zafer.